Evet sevgili dostlar, bir İstanbul köprü trafiğiyle sizinle tekrar karşı karşıyayız. Umarım iyisinizdir. Saçı sakalı kestim. Albüm çıkacak. Artık daha fazla saç kesimiyle uğraşamayacağım. Onun için hemen tık tık hallettim. Evet Farah Hanım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Vallahi sakaldır çıkar. Bende bir de çabuk şey oluyor, çıkıyor. Onun için kestim. Albüm çıkmayacak, yalan. Keşke Berkcan. Çıkacağını ikimiz de biliyoruz. Aşko ne yapıyorsun Aşko? Dur bir dakika, polis var bir saniye. <laughs> Şu an tam olarak köprüden geçmek üzereyim. Dünyada en fazla story atılan yerlerden bir tanesine girmek üzereyim. Trafikte de tek başıma arabada sıkıldım. Bu yüzden bir canlı yayın açayım dedim. Bir saniye. Amcas Remix <laughs> var şu an burada. Şöyle koyarsam ne olur acaba? Kaçta gittiğimi göremem ama bilirim galiba. Şu an şey nedir onun adı? Bence çok güzel oldu bu sakalsızlık. Ben de sevdim ya. Maske, sakallıyken maske takmak iğrenç bir şeymiş. Onu fark ettim. Şimdi bir dakika. Amcas Remix'i de geçersek. Aynı anda araba kullanıp canlı yayın yapmak değişik kafaymış. 25 yaşında 100 binlik araba. Bu araba 100 bin eder mi ya? Etmeyebilir. Artık şuradan bir sola. Kral bir yol versen be. Üstüme üstüme geliyorsun. Sanki bak pezevenk ya. Bir de gitti soldan devam etti. Yavşak. Çok özür dilerim. Ben biraz trafikte sinirliyim. Bir de karnım inanılmaz aç. Hiçbir şey yemedim. Farah Hanım sağ olsun. Bir şey yaptı bize. Nedir onun adı? Bir sabah Red Bull'unu içtik. Afiyet olsun, afiyet olsun. Bünyamin abi selam, Hamudi selam. Nereye gidiyorum? Eve gidiyorum, stüdyoya. Yapmam gereken kayıt var. Atla atla yola, atla atla atla. Atla yola.
Jilet, teşekkür ederim ya. Bir böyle şey oldum ya. Daraldım artık sakaldan. Ondan mütevellit. Evet, en merak ettiğiniz yer. Lan. Heh. Alın buyurun. Birinci köprü. Manzara görmek isteyeniniz varsa şöyle tutayım. Manzara eşliğinde devam edelim. Albümü yetiştirmeye gidiyorum, albümü. Bugün çok kritik bir gün bizim için. Tabii ki de spoiler vermeyeceğim. Fakat bayağı kritik bir gün harbiden. Bakalım ne olacak. Önemli bir gün olduğundan acil şu an stüdyoya gitme şeyi. Az kaldı az. Vallahi az kaldı. Bitmek üzere. Spoiler da veremiyorum. Hop. Ama güzel olacak. Söz. İçimize siniyor gibi bir durum var. Yavaş yavaş her geçen gün biraz daha şey. Tabii çember de daralıyor bir yandan. Yani artık çıksın. Belli artık. Bir de yani proje büyük bir proje olduğu için yani diğer isimlerden dolayı bazı izin süreçleri vesaireler hani öyle şeyler olduğu için biraz zaman alıyor. Sendeyken sinirli sürmüyorum çünkü yok, sendeyken de sinirli sürmüyorum da sonra sen tamam tamam hadi geç geç diyorsun, sonra kendin sinirleniyorsun. Yani süreç zaman alıyor. Yani bir parçayı mesela yapıyorsunuz ama o parçanın kanallarının size gelmesi ve gibi mesela hani zaman alabiliyor bu yüzden. Onun için şey, yoksa biz yani beatleri falan çoktan bitirmiştik. Mixler de keza hani yapıyoruz hemen tık tık geliyor. Bu arada köprüden geçiş sesini de duymuşsunuzdur. Bir dakika. 31 derece mi? Çok pardon. Ha. Öyle şeyler oluyor. Onun için biraz daha sabrederseniz, konunun gerçekten bizle alakası yok. Bak vallahi diyorum bizle bir alakası yok. En yakın zamanda biter bitmez çıkartacağız.
Hadi Carrera, hadi geç polisin önünden. Hadi kardeşim. Ya. Evet sevgili dostlar, siz de umarım iyisinizdir. Çok kötü günler atlattık. Umarım her şey daha güzel olur. Yangınlar vesaireler çok kötü oldu. Her şey sıkıntı oldu yani. Keyfimiz kaçtı. Yani bir de insanları da çok iyi anlıyorum yani. Hani çalışan insanlar veya yaratıcı insanlar, hani biz daha böyle biraz hani şeyiz ya, hani <laughs> falan, hani gerçekten canımız sıkıldığı zaman böyle çalışma şevkimiz vesairemiz olmuyor. Öyle olunca da daha zor oluyor yani. Bakalım. Her şey umarım daha güzel olur. Konserler en yakın zamanda olur. Keyfimiz yerine gelir. Bu gergo zamanları atlatıp daha güzel zamanlarda beraber sahnelerde veya albümlerde şey yaparız, beraber oluruz. Evet, yayınımı burada sonlandırıyorum. Artık Bostancı tarafına doğru dönebilir miyim? Harem Bostancı ne olur.